Arabaya taş koydum civanım, arabaya taş koydum. Ben bu yola baş koydum civanım, ben bu yola baş koydum. Seni gelecek diye civanım, seni gelecek diye. Sol yanımı boş koydum civanım, sol yanımı boş koydum. Arabaya taş koydum.
Kolay gelsin Can Usta.
Kolaysa başına gelsin Fikri Bey.
Sorma Can Usta, bu araba beni hayatımdan bezdirdi.
Yine arıza yaptı anlaşılan senin bu külüstür. Bakalım nesi var.
Sorma usta, sorma. Of, of! Biz de bir araba almadan önce özenir herkese bakar giderdik. Kim derdi ki hemen alıverince garip başımızı yakar giderdik. Çocuklar ittirir, hanım çekerdi. Konu komşu çıkar, seyre bakardı. Benzini bitince yağı yakardı. Dumanı havaya diker giderdik.
Ya bu cimri herif de satamadı gitti bu külüstürü. Beylik mi, refillik mi belli değil. İnatla tamir ettirip biniyor. Allah bilir hesaplı olsun diye evdeki motor yağını koymuştur evi arabanın içine.
Arada sırada basarsa marşı, sesinden ayağa kalkardı çarşı. Kurulup içine ellere karşı, kasıla kasıla çeker giderdik. Arıza yapınca verirdik tehir. Uçmadık ne dere kaldı ne nehir. Zindana dönerdi koskoca şehir. Vurunca direği yıkar giderdik.
Geçen gece duvara toslamış. Frenler tutmadı diyor ama Allah bilir o saatte hangi meyhaneden çıktı bu adam. Bunun da arabadan farkı yoktu. Fikri Bey, elektrik idaresi geçen gün seni arıyordu. Bütün gece karanlıkta kalmış bütün şehir.
Yollara düşerdik sabah ezanı. Pikniğe varırdık yatsı zamanı. Lastiklerin yoktu din imanı. Günde üç beş kere söker giderdik. Rampayı inerken benzerdi kuşa. Dolardık içine, eğlene coşa. Hanımı çekmezdi vursak yokuşa. Gah evli, gah bekar giderdik.
E tabi bekar bekar gezersiniz. Rakı şarap içersiniz. Sizin yakıt tamam da arabaya benzin koymazsanız tabii gitmez bu araba.
Vurdukça çarptıkça boyardık onu. Üzerinde vardır her rengin tonu. Dönmezdi arada direksiyonu. Yoldan şarampole çıkar giderdik. Delik deşik idi altının sacı. Yerlere değerdi ayağın ucu. Kaç kere düşmüştü içinden bacı. Yolcuyu yollara döker giderdik.
Nasıl bir bacıymış bu bacı? Yola döktüğünüze göre gacıdır gacı. Anlaşılan ha, yengeden kurtulmanın yolunu bulmuşum Fikri Bey.
Eskiydi koltuğun çulu çaputu. Rüzgarda uçardı hep ön kaputu. Sanırsın mübarek müzikli kutu. Sesinden kulağı tıkar giderdik. Evden sanayiye zar zor varırdı. Nerede usta görse orada dururdu. Çırak kızar, kalfa çekiç vururdu. Sağlam kalan yeri büker giderdik.
Sana bir şey diyeyim mi Fikri Bey? Gel hele gel. Senin bu arabadan sana hayır gelmez. Kendisi sizlere ömür. En iyisi sen bu arabayı bir aşağı yuvarla. Ya da dur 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 acele etme. Sen bu arabadan bir türlü kopamıyorsun. En iyisi senin bahçeye tavuklara kümes yap. Sabah akşam bakar bakar durursun.
Sermayeyi sardık ala kediye. Almazdı kimseler etsek hediye. Fikri der ki, nazar değmesin diye her yanına boncuk takar giderdik.
Arabaya taş koydum, civanım, arabaya taş koydum.
Takar giderdik. Takar giderdik. Takar giderdik.
Ben bu yola baş koydum civanım, ben bu yola baş koydum. Seni gelecek diye civanım, seni gelecek diye. Sol elime baş koydum civanım, sol elime baş koydum. Arabaya taş koydum civanım, arabaya taş koydum. Ben bu yola baş koydum civanım, ben bu yola baş koydum.